Alman ve Fransız basını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomasi başarısını konuşuyor. Erdoğan göz kamaştıran bir dış siyaset yürütüyor yorumları yapılıyor. Alman medya kurumu RND, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna-Rusya savaşının sona ermesi için gerçekleştirdiği temasları değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Lviv'de verdiği "savaşın durması için müzakere şart" mesajına işaret edildi. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kendisinin yıldırılmasına izin vermiyor. Savaşı müzakere masasında bitirmek için Rusya ve Ukrayna arasında arabulucu olmak istiyor. Ancak arabulucu Erdoğan kendi çıkarlarını da takip ediyor ifadeleri kullanılıyor. Haberde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın savaş tehlikesini öngördüğü kaydedildi. O dönemde Batı'da çok azı yakın zamanda olacak bir Rus işgaline inanıyordu. Oysa Erdoğan açık bir şekilde yaklaşan savaş tehlikesini gördü denildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya ve Ukrayna ile yakın temasta olan çok az yabancı devlet başkanı arasında yer aldığına dikkat çekildi. Türkiye Devlet Başkanı ikisini de memnun etmeye çalışıyor. Türkiye, Ukrayna'ya insansız hava araçları tedarik ediyor. Ancak aynı zamanda Türkiye, Batı'nın Rusya'ya karşı yaptırımlarını tek NATO ülkesi olarak uygulamıyor. Fransız basını da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın diplomatik başarısını gündeme taşıdı. Fransız Le Figaro gazetesi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göz kamaştıran bir dış siyaset izlediğini yazdı. Makale, "Erdoğan'ın diplomasisi Türkiye'yi uluslararası sahnede nasıl vazgeçilmez kıldı" başlığıyla verildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ukrayna'da barışın tesisi için harcadığı yoğun mesaiye dikkat çekildi. Makalede, bu gerçek bir diplomatik başarı. Dünyada 6. en geniş büyükelçiler ağına sahip olan ve her şeyden önce daha barışçıl ve çok aktif bir Türk dış politikasını ortaya koymaktadır ifadeleri kullanıldı. Yazıda, Ukrayna'daki savaş artık hem doğuda hem batıda hem de Arap dünyasında göz kamaştıran Türk dış politikasının yeniden konuşlandırılmasının altını çizdi denildi.